Selçuklu Belediyesi eğitim yatırımlarına bir yenisini daha ekledi. Sızma Mahallesi'ne kazandırılan Alparslan İlkokulu'nun açılışı düzenlenen törenle gerçekleşti.
Sızma mahallemizde eğitim veren Şehit Muhterem Ak Ortaokulu'na daha önce suni çim saha yapımını tamamlamış ve aynı okulumuza halk kütüphanesini kazandırmıştık. Bugün açılışını yapacağımız ilkokulumuz ile birlikte Sızma mahallemizde eğitim alanında inşallah tüm eksikleri de gidermiş olduk. İnşallah bu okulumuzdan bilgili, donanımlı, ahlaklı, vatanına ve milletine bağlı nice nesiller yetişecek. Buna sonuna kadar inanıyoruz.
Toplam bin beş yüz seksen beş metrekare alana sahip olan Selçuklu Belediyesi Sızma Alparslan İlkokulu sekiz adet derslikten oluşacak.
Konya modeli belediyecilik anlayışımızla ve ilçe belediyelerimizle omuz omuza çalışarak öğrencilerimizin eğitimlerini en iyi şekilde devam ettirebilmeleri için bugüne kadar birçok çalışmayı gerçekleştirdik.
Sızma Mahallesi iki bin iki yüz altmış kişilik nüfusuyla Selçuklu'nun en büyük taşra mahallesi olma özelliğine sahip. Mahallede hali hazırda bir anaokulu, iki ilkokul ve iki ortaokul bulunuyor.
Maalesef Gazze'deki çocuklarımız Sızma'daki çocuklarımız kadar şanslı değiller. Bugün Gazze'deki çocuklarımız maalesef en temel haklarından uzaklar. Yaşama hakkından, eğitim hakkından uzak. Her on dakikada bir çocuğun kaybedildiği bir coğrafyada yaşıyorlar. Bizler bu coğrafyada olan biteni hep birlikte doğru okumalıyız ve gelecek nesillerimizi tarih şuuru olan, inançlarına sadık, bilimle barışık yeni nesilleri hep birlikte oluşturmak zorundayız.
yirmi bir milyon liraya mal olan ve üç yüz öğrenci kapasitesine sahip olan okulda şu an yüz kırk öğrenci aktif olarak eğitim ve öğretim görüyor.
Okulumuzun e, hayırlı, uğurlu olmasını, bu eğitim marifetin her tarafa yaygınlaşmasına vesile olmasını e, diliyorum.
Konuşmaların ardından Sızma Alparslan İlkokulu'nun açılışı protokol üyeleri tarafından gerçekleştirildi.
Hayırlı uğurlu olsun. Bismillah.
Heyet daha sonra sınıfları gezerek öğrencilerle sohbet etti.
Evet çocuklar, tebrik ediyoruz. Merhaba çocuklar.